Bakın sözlerin büyüsü var. Kasıtlı olarak niyet edilerek söylenen sözlerin çok büyük güçleri var. Art niyetli olmanıza gerek yok. Yusuf Aleyhisselam Züleyha validemiz onu arzu edip zinaya davet ettiği zaman da ne dedi? Zindan bana daha hayırlı dedi. Demedi ki başka şehir benim için hayırlı deseydi Allah belki onu başka şehre götürecekti. Zindana attırmayacaktı. Ama kendisi talep etti. Onun için konuştuğumuz şeylere dikkat edelim. Yakup Aleyhisselam inne ahâfu en ye'kulehu zi'b. Kurtun onu yemesinden korkuyorum dedi. Neyle imtihan oldu? Neyle imtihan oldu? O sözüyle imtihan oldu. Onun için ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. Seçici olalım. Ama bizde acayip yerleşmiş. Allah kaza bela vermesin. Ya niye öyle dua ediyoruz biz? Allah yol selameti versin. Ecdat ne diyor? Su gibi git, su gibi dön. Araba alırız, Rabbim kaza... Ya yok canım. İnşallah güzellikle Allah'ın verdiği nimeti kullanacağız. Hayırla gidip hayırla geleceğiz. Hep karamsar, hep kötü, hep dilimize vurmuş mu? <laughs> Allah'ım benim canımı alsın ama ona bir şey yapmasın. Oğlunu çok seviyor, kocasını çok seviyor. Ya yapma, niye yapıyorsun? Allah Celle Celaluhu senin çocuğuna, senin eşine veya birilerine sağlık vermesi için senin sağlığını almak zorunda değil ya. <laughs> Senin sağlığını alınca ona çok ömür verecek falan yok ya. Kendine de hayır iste, sevdiklerine de hayır iste. Ona olacağına bana olsun deme. Kendi kendine beddua ediyorsun. Kendimiz için de çocuklarımız için de hayırlı sözler sarf edelim. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhum çocuklarınıza yaramaz demeyin buyururdu. Yaramaz, yaramaz, işe yaramaz demeyin. Sonradan ben işte araştırmalar yapıyorum şimdi bu konularla alakalı ya, görüyorum hakikaten sözün acayip insan üzerine tesiri var, etkisi var. O sözle beraber yarın o çocuğun ahlakı şekilleniyor. Karşı tarafa cesaret vermemiz, onurlandırmamız, onu güçlendirmemiz gerekirken hep korku veriyoruz, ona endişe veriyoruz, ona başaramazsın diyoruz. Da hanım diyelim diyet yapacak. Aa, ben seni biliyorum, 3 gün sonra bırakırsın falan. Ne zaman bir şey, birisi iyi bir şeye başlayacak olsa ilk karşısında kimi buluyor? Bizi buluyor. Yapamazsın, edemezsin. Abi bu iş yürümez. Bandırma'da bu iş yapılır mı sen? Kaç kişi denedi? Ben Bandırma'ya ilk geldiğim zaman medrese burada olmaz. Burası bildiğin gibi yer değil. Hangi şehre giderseniz gidin her yer Moskova, biliyor musunuz? Burası şeye benzemez. Herkes aynı şeyi söyler. Hiç olumlu bir tarafımız yok bizim yani. Her taraf olumsuz. Kendimiz de inandırmışız. Çocuklarımıza da bir şey olmayacaklarına inandırmışız. Eşimize de inandırmışız. Zorla inandırmaya çalışıyoruz. Sen başaramazsın, sen yapamazsın. Ya direkt ya indirekt bu söylemleri devamlı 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 söyleye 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 özgüven diye bir şey kalmaz zaten. Kendimize güvenmiyoruz. Biz büyük işler yapamayız. Yıllarca biz bunun esareti altında Türkler bir şey yapamaz diye kendi özgüvenini kıran bir toplum değil miyiz? Yeni yeni inşallah açılıyor. Allah'ım tekrar kendi benliğimize bizi çevirsin. Oraya doğru bir yol almaya başladık.
Değişim kolay değildir. Bunu önce kendimiz bileceğiz. Kendi nefsimize de muhataplarımıza da. Hemen değişeyim. Bu değişim bizim için kolay olmadığı gibi muhataplarımız için de kolay değil. 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene aynı şeyleri yapmış, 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 aynı sözleri söylemiş, aynı davranışlarda bulunmuş. Şimdi hemen değişim. Bu o kadar kolay değil. Ama önce olayı fark etmek. En büyük iş budur. Fark ettin mi? Onu kalben kabul ettin mi? Evet böyle dedin mi? En büyük işi başardın. Odak noktanı belirledin. Adım adım değişimi yaşayacaksın. Allah'ım Celle Celaluhu her birerlerimize ahlakı hamide ihsan eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıdır. Peygamber Efendimiz ne zaman dua ederdi böyle? Aynaya baktığı zaman. Allahümme hassin huluki. Allah'ım ahlakımı güzelleştir. Keme hassente halki. Yaratılışımı güzel yaptığın gibi. Yaratılış dediğimiz şey biliyorsunuz altın oran üzere yaratıldı. Altın oran ne olduğunu bilmiyorsanız Facebook'ta, Instagram'da falan filan böyle vakit geçireceğinize altın oran nedir diye YouTube'a girin. Bakın Allah Celle Celaluhu insanoğlunu her bir parçamızda, parmak uçlarımızdan tutun yüz hatlarımıza her şeyi altın oran üzere yaratılmıştır. Yani bakılışta göze çirkin gelmeyen mükemmel bir matematik var. Kim yaptı bunu? Allah Celle Celaluhu. Allahümme hassin huluki. Allah'ım ahlakımı güzelleştir. Keme hassente halki. Yaratılışımı mükemmel yaptı. Matematik olarak böyle bir denklem var ki burnunun delikleri, dudaklarının genişliği, burnunla orantısı, gözlerinin orantısı, kaşlarının arası, alın hepsi altın oran. Bu mükemmelliği bize bahşeden Allah'ım Celle Celaluhu, Peygamber Efendimizin duasıyla Allah'ım ahlakımız da böyle nizamlı, intizamlı, mükemmel hale getirsin.